Evlatlarım! Yiyin evlatlarım, yiyin. Alın bunu da yiyin. Hepsini yiyin. Yiyin evlatlarım, yiyin. Afiyet olsun. Şehremin'in yüz hakları, körpe beyinler, genç yetenekler. Dikkatle beni dinleyin. Bir baba oğullarını ne kadar severse sizleri de o kadar seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Sizle sözleşme yapmış mıydık biz?
Ne sözleşmesi? Biz sözleşme falan imzalamadık.
Oh! Şükürler olsun. Adak adıyorum. Bir koç keseceğim. Gerçi karakterimle çelişeceğim ama olsun. Yine de keseceğim. Yiyin, yiyin. Ondan sonra da Erkan Yolaç ezgileriyle gidin. Ev lan burası.
Bu meslek hikayeleri için gönderdiğiniz sözleşmeler mi? Biz onu program başlamadan önce imzaladık zaten.
Ney? Koç! Evlatlarım. Hain evlatlarım. Hormonlarım şaştı. Biraz önce ne kadar sevinçliydim. <laughs> Şimdi ne kadar üzüntülüyüm. <laughs> Bünyem ne yapacağını şaşırdı. Bir seviniyorum, <laughs> bir üzülüyorum. <laughs>
Hakkı Bey, niye bu kadar üzüldünüz ki?
Babası oğluna bir bağ bırakmış. Oğlan babaya bir salkım üzüm vermemiş. Baba bağ vermiş, oğlan demiş. Oyuncu değişikliği ne ya? Oyuncu değişikliği ne? Altı çallıktan halı saha maçı mı yapıyoruz? Kimin fikriydi oyuncu değişikliği? Benim mi? Yo, kesin aşkının fikriydi. Çocuklar, çocuklar iyi değilim ben. Bünyem yine şaşırdı. <laughs> Bir seviniyorum. <laughs> Bir üzülüyorum.
Ya siz bu sözleşmeler yüzünden bu kadar üzülüyorsunuz Hakkı Bey. Yalnız biz bunu anlayamadık. Bu sözleşmelerin iki kopyası da bizde mi kalacaktı yoksa bir tekini biz mi alacaktık?
Hangi sözleşme? Hangi üzüntü? Yok öyle bir şey. Yok. Şimdi efendimiz bu kağıtları niye yiyor diye düşünüyorsunuzdur. Düşünmeyin. Bana odaklanın. Bu kağıtlar sizde kalsaydı ne kadar para kazanacağınızı bir bilseydiniz kağıtları nerenize s**acağınızı şaşırırdınız. Ben en azından yedim, sorunu kökünden hallettim.
Hakkı Bey iyi misiniz? Bakın biz hiçbir şey anlamıyoruz şu anda.
En güzeli de o işte. Hiçbir şey anlamadınız. Böyle ölü balık gibi bana bakmanız. Bu yüzden adaklık kurbanları iki yaptım, butlarını da size vereceğim. Alacağınız paraya sayın, helalleşelim. Bir ritüel yerine gelsin ve bitsin.
But mu? Ben hiç sevmem.
Ben et hiç yemem. Hele ben tadını bilmem.
Lan alın! İki adaklığın da deri sizin olsun. Çok açıldım ama değer. Erkan Yolaç Üstad ne der? Ne la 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 lam bile bim bom bom bile bim bom bom bile bim bom bom bile bim bom naş na na naş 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 na naş na naş bom bom.